Evet değerli dostlar, bugünkü konumuz Mustafa Kemal Atatürk kimdir? İlke ve devrimlerinin anlam ve önemi nedir? Üzerine olacaktır. Umarım faydalı olabiliriz. Değerli dostlar, Mustafa Kemal Atatürk insanlık tarihinin görüp görebileceği en değerli insanlardan, en değerli liderlerden, en değerli düşün ve fikir adamlarından biridir. Mustafa Kemal'e sahip olmak bu milletin görüp görebileceği, elde edebileceği en büyük şanslı hususlardan biridir. Çünkü Mustafa Kemal sadece Kurtuluş Savaşı'nı vermekle kalmamış, aynı zamanda ortaya koyduğu ilkelerle ve gerçekleştirdiği devrimlerle bu toplumu çağdaş uygarlık düzeyinin de üzerine çıkarmak için gerekli adımları atmıştır. Tarihte pek çok büyük kahraman gelip geçmiştir. Bu kahramanların doktrinleri zaman süreci içinde belli ölçülerde benimsenmiş ama zaman geçtikçe yavaş yavaş gözden düşmeye başlamıştır. Bir lider düşünün ki zaman geçtikçe, tarih ilerledikçe önemi, söylediklerinin değeri, meydana getirdiği ilkelerin e, niteliği, özellikleri her geçen gün daha da artmış olsun. İşte bu lider, bu önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bir İngiliz devlet adamının Kurtuluş Savaşı yenilgisinden sonra Lordlar Kamarası'nda kendilerine, kendisine sorulan e, bu başarısızlığın nedeni nedir şeklindeki soru üzerine ne yapalım ki büyük bir talihsizlik yaşadık. Yüz yılda bir dünyaya bir dahi gelir, bu dahi de Türklere nasip olduğu şeklinde bir cevapla kendi yenilgisinin nedenini ifade etmesi bizim için çok manidardır. Mustafa Kemal Atatürk yüz yılın daha dehası değil, belki insanlık tarihinde eşine az rastlanır e, dahi kişiliklerden biridir. Bunu bir abartı olarak, bir kültleştirme olarak, bir putlaştırma olarak değerlendirenler önce insanlık tarihine gerçekçi ve objektif bir gözle baksınlar. Ondan sonra eminim ki bizim söylediğimiz hakikati bizden daha fazla paylaşacaklardır.
Mustafa Kemal Atatürk bu ülke için, sadece bu ülke için değil, bütün insanlık için çok büyük bir talihtir. Çünkü o meslekten, mektepten bir asker olmasına rağmen dünyada pek az kişinin söylediği bir sözü söylemiştir. Düşünün, bir mareşal, ömrü savaşlarda geçmiş ve bir savaş dehası olarak anılmış bir insan. Okul olarak çocukluğundan beri, çocukluğundan beri e, askeri okullarda yetişmiş, asker kafasıyla hayata bakışı şekillenmiş bir insan. Böyle bir insan şu sözü söylesin: Milletlerin istiklali ve istikbali söz konusu olmadıkça savaş bir cinayettir. Bu söz üzerine sürekli düşünür ve hayretler içinde kalırdım. Çünkü Mustafa Kemal'i çok iyi tanımadan bu söz beni son derece üst düzeyde etkilemiştir. Çünkü mesleği askerlik olan ve ömrü savaş kazanmakla geçen bir insan sorunların çözümünü savaşlarda değil barışta görsün. Hatta ve hatta savaşı milletlerin istikbali söz konusu olmadıkça bir cinayet olarak değerlendirsin. Bu ne büyük bir barış sevgisi, bu ne büyük bir insanlık sevgisi. İşte Mustafa Kemal bu derece insanlık sevgisine sahip olan bir lider olarak Türk milletine nasip olmuştur. Ve Türk milleti e, bu büyük ulusal talih e, üzerine ne kadar şükretse, ne kadar övünse, ne kadar sevinse, ne kadar kıymetini bilse azdır diyorum. Mustafa Kemal büyük bir şanstır bu millet için. Çünkü inanılmaz sorunları, inanılmaz baskı ve zulümleri, inanılmaz e, problemlerin kumkumasını insan sevgisi içinde ve bilimle çözmeyi başarmış bir önderdir. Ortaya koyduğu ilke ve devrimlerinde asla kendi egosunu, kendi kişiliğini ön plana çıkarmamış, aksine daima milletini ön plana çıkarmıştır. İnanılmaz bir millet sevdalısı olarak insanlık tarihine bu yönüyle de geçmiştir. Mustafa Kemal'in şu sözü gerçekten alabildiğine manidar bir söz olarak karşımıza karşımıza çıkmıştır ve karşımıza durmaktadır.
Mustafa Kemal'in milliyetçiliği bir takım insanların değerlendirmesinde olduğu gibi asla faşist bir milliyetçilik değildir. Aksine insan sevgisinin en süblime, en yüce örneklerini taşıyan bir milliyetçiliktir. Bakın, Türk milliyetçiliğine nasıl başladığını, nasıl Türk milliyetçiliği fikrinin içinde nasıl yeşerdiğini bir sözünde şöyle anlatır Ulu Önder. Orduya katıldığım ilk günlerde bir Arap binbaşısının kavmi Necip evladına sen nasıl kötü muamele yaparsın diye tokatladığı bir Anadolu çocuğunun iki damla gözyaşında Türklük şuuruna erdim. Onda gördü, gördüm ve kuvvetle duydum. Ondan sonra Türklük benim derin kaynağım, en derin övünç menbaım oldu. Benim hayatta yegane fahrim, servetim Türklükten başka bir şey değildir. İşte burada anlayacağımız husus şudur. Mustafa Kemal Türk milliyetçiliğine ezilen bir halkın yanında olma duygusuyla değerlendirme yaparak yaklaşmıştır. Bu çerçevede geliştirmiştir Türk milliyetçiliği duygusunu. Çünkü o Türk milliyetçiliği duygusunu Hitler veya Mussolini tarzında yayılmacı emellere alet edecek şekilde ortaya koysaydı asla ve asla e, savaş üzerine demin ifade ettiğim değerlendirmesini yapmaz ve yurtta barış, cihanda barış sözünü buna ekleyerek barışçı düşüncesini perçinlemiş olmazdı. Mustafa Kemal kadın hakları konusunda da insanlığın öncülüğünü yap- yapacak, insanlığın öncülüğünü yapmış bir önderdir. Mustafa Kemal kadına verdiği hakların yanı sıra söylediği çok üst düzey sözlerle, çok derin anlamlar taşıyan felsefi nitelikteki sözlerle de bizim yol haritamızı ve pusulamızı ortaya koymuştur. Ne diyor Mustafa Kemal? Dünyada hiçbir milletin kadını milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Bakalım bizim tarihimize. Nene Hatun'un yaptığı kahramanlıkları belki Fransa'da, belki İngiltere'de, belki Almanya'da Jeanne d'Arc'lar veya işte diğer isimler e, belki onun arkasından yürüyebilecek nitelikte örnekler teşkil ederek ortaya koymuşlardır. Ama Nene Hatun imkansızlıklar içinde makinalı tüfeklere, e, baltalarla, oraklarla, sopalarla e, Bir milleti bilinçlendirerek o dönemin emperyalist güçlerinin en ileri e, unsurlarından biri olan Ruslara karşı bağımsızlık mücadelesini verdirme öncülüğünü göstermiştir. Bu Türk kadınının Mustafa Kemal'in dediği gibi e, milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyememesine örnek teşkil etmektedir. Atatürkçü olmak bir şereftir. Atatürkçü olmak bir şandır. Atatürkçü olmak yurtseverlik duygusunun en zirveleşmiş örneği ve hususudur. Neden Atatürkçüyüm diye soranlara verilecek pek çok cevabımız var sevgili dostlar. Atatürkçüyüm çünkü ülkemi seviyorum. Atatürkçüyüm çünkü milletimi seviyorum. Ne diyor Mustafa Kemal? Bu millet kılı kıpırdamadan dava uğruna canını vermeye razı olmasaydı ben hiçbir şey yapamazdım diyor. Bu, bu Mustafa Kemal'in her şeyini nasıl millete dayandırdığını ve egosunu millet sevgisinin potasında nasıl kahramanca erittiğini, nasıl yüksek gönüllülükle erittiğini en güzel şekilde örnekliyor, ortaya koyuyor. Atatürkçüyüm çünkü yurtta ve dünyada barış istiyorum. Düşünelim değerli dostlar. Meslekten asker olan, mareşal olan, bir ülkeyi bir savaşla kazanan bir insan düşünün. Bu insan savaş biter bitmez askeri üniformayı üzerinden çıkarsın ve hemen sivil üniformayla cumhuriyeti kurarak sivil faaliyetlere başlasın. Bundan daha yüksek barış sevgisi örneği olabilir mi? Bu nedenle ben yurtta ve dünyada barışı istiyorum ve bundan dolayı Atatürkçüyüm diyorum. Atatürkçüyüm çünkü özgürlüğe aşığım. Ulu Önder Mustafa Kemal, Cumhuriyet, fikri hür, irfan hür, vicdan hür nesiller ister diyerek özgürlüğe ne derecede aşık olduğunu ve yaptığı bütün devrimleri özgürlük çerçevesinde ortaya koyduğunu en veciz şekilde ortaya koymaktadır. Atatürkçüyüm çünkü dünya devletleri arasında millet ve devletimin çok iyi bir konumda olmasını istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü şeyhlerin, dervişlerin, meczupların müridi olmak istemiyorum. Atatürkçüyüm çünkü emperyalizmin oyuncağı olmak istemiyorum. Ne diyor Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk? Yarın güneşin doğacağına inandığım gibi inanıyorum ki mazlum milletler bir gün bağımsızlıklarına ulaşacaklar diyor Mustafa Kemal. Ve bu söz Gandhi başta olmak üzere pek çok ulusal direniş hareketinin öncüsünün ışıldağı oluyor, yol haritası oluyor. Gandhi'nin şu sözü ne kadar manidardır. Biz Mustafa Kemal'in e, İngilizlere karşı kazandığı e, galibiyet olmadan önce, Mustafa Kemal İngilizler üzerinde galibiyet elde etmeden önce İngilizleri tanrısal bir güç olarak biliyor ve yenilmez armada olarak değerlendiriyorduk. Ne zaman ki Mustafa Kemal İngiliz emperyalizmini tuş etti, işte ondan sonra İngiliz emperyalizminin bir tanrı olmadığını anladık ve bu çerçevede direniş hareketini başlattık diyor. Gandhi'ye bile örnek olan Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Atatürkçüyüm çünkü bilim benim yol göstericimdir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, bu ülkeyi çağdaş uygarlık seviyesinin de üstüne çıkarmayı en önemli hedeflerden biri olarak ortaya koymuştur. Atatürkçüyüm çünkü çağdaş uygarlık düzeyini önce yakalamak, sonra aşmak istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü laik, bilimsel, parasız, özgür ve eşit bir eğitim istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü ulusal bütünlüğe inanıyorum ve bu milleti, bu memleketi, bizim topraklarımızı, misak-ı milli sınırları içinde bulunan topraklarımızı bölmeye çalışan her türlü iç ve dış güce karşı tavır alıyorum, duruş sergiliyorum. Gerekirse bir gül bahçesine girercesine bu kara toprağın bağrına girmeye yemin ediyorum. Atatürkçüyüm çünkü sanayileşmeyi istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü işsizliğe son verilsin diyorum. Atatürkçüyüm çünkü dinin siyasete alet edilmesine karşıyım diyorum. Atatürkçüyüm çünkü sosyal devlet istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü doğa sevdalısıyım. Bir ağacın kesilmemesi uğruna bir evi bir yerden bir yere götürebilecek kadar doğa sevgisini Atatürkçü düşüncenin ışığından alarak yaşıyorum. Atatürkçüyüm çünkü sanatsız kalan milletlerin hayat damarlarından birinin koptuğuna inanıyorum. Atatürkçüyüm çünkü akıl ve mantığın çözemeyeceği hiçbir sorunun olmadığına inanıyorum. Atatürkçüyüm çünkü dilime sahip çıkmak ve onu geliştirmek istiyorum. Ne diyor Ulu Önder? Türk demek dil demektir. Milliyetin çok bariz vasıflarından birisi dildir. Türk milletindenim diyen insanlar her şeyden evvel ve mutlaka Türkçe konuşmalıdır. Türkçe konuşmayan bir insan Türk kültürüne, Türk toplumuna mensubiyetini iddia ederse buna inanmak doğru olmaz. Atatürkçüyüm çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinin kültür olduğuna inanıyorum. Atatürkçüyüm çünkü tarihimi masallarla ve uydurmalarla değil, bilimle öğrenmek istiyorum. Çünkü tarih yazmanın tarih yapmak kadar önemli olduğuna inanmaktayım. Atatürkçüyüm çünkü tam bağımsızlıkçıyım.
Atatürkçüyüm çünkü vatanımı seviyorum ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığı çerçevesinde söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyorum. Atatürkçüyüm çünkü toprak reformunu istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü Misak-ı Milli'nin ölümüne korunması gerektiğine inanıyorum. Atatürkçüyüm çünkü yabancı sermaye ülkemde istemiyorum. Atatürkçüyüm çünkü kadın düşmanı değilim. Atatürkçüyüm çünkü Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözü doğrultusunda Türk kadınına e, verilmesi gereken en yüksek değerin ve bu değerin pratiğe dönüştürülmesini istiyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzları üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyorum. Atatürkçüyüm çünkü ordumuzun emperyalizmin tetikçisi değil, emperyalizmin baş belası olmasını istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü iktidarın değil halkın polisi olsun istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü güvende, huzurda, mutlulukta olmak istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü yollar, okullar, köprüler, hastaneler, fabrikalar istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü tüketim değil, üretim toplumunun bir bireyi olmak istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü yerli malını yabancı ürünlerden daha önceliyorum, daha üstün tutmak istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü sürekli devrimlerle ilerlemeyi istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü cumhuriyetçiyim, devletçiyim, layıkım, devrimciyim, milliyetçiyim ve halkçıyım. Atatürkçüyüm çünkü fikri hür, vicdan hür, irfan hür bir millet, bir milletin yetiştirdiği nesillerle bu cumhuriyetin neşu neva olmasını ve sürekli ileriye doğru gitmesini istiyorum. Atatürkçüyüm çünkü milletime güveniyorum. Atatürkçüyüm çünkü şu sözlerle milletimin ne büyük değer taşıdığını ifade etmek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk bir sözünde şunu söylüyor. Millete ne kadar güvenilmesi gerektiğiyle ilgili çok manidar bir sözdür bu. Arkadaşlar, gidip Toros dağlarına bakınız. Eğer orada bir tek yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyorsa şunu çok iyi biliniz ki bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla bizi yenemez.
İşte bu büyük millet sevdalısı, bu insanlık idealinin mümtaz siması olan Ulu Önder'in izinden gittiğim için kendimle ne kadar övünsem, bu yolda yürüyen milletimle ne kadar övünsem azdır diyorum ve insanlık idealinin bu mümtaz siması karşısında, bu mümtaz simasının hatırası karşısında, bu Ulu Önder'in hatırası karşısında saygıyla eğiliyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın. Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığıyla kalın. Bir sonraki sunumda buluşmak umuduyla.